Evet arkadaşlar. Karşınızda Whirl Roastery'nin şöyle Lungo'su. Nespresso Compatible diyor. Tadım notuna tatlı kakao bisküvi, düşük asite, yumuşak ve pürüzsüz içim demiş. Şurada hatta şey de var. Koruma derecesini göstermiş. Şimdi bakalım Nespresso makinesine deneyeceğim. Nasıl olacak? Açalım. Açıldı ve basıyoruz falan <laughs> diyor. Şimdi yak yak. Isınmasını bekliyorum. Isınacak. Evet, portafiltreli. Fıçık. <laughs> Ya böyle bir şey yok. Esprisini yaptım. Makinemiz ısındı. Podumuzu koyuyoruz. Hop. Evine koyduk. Evet. Güzel bir koku var. Genelde ne alırsanız alın şöyle bir kaşıkla karıştırmayı unutmayın. Yani gerçekten şey, kakao, tatlı kakao az da olsa şey oluyor. Hani hafif bir şey geldi bana. Belki aşırı sıcak yaptığı için makineden de kaynaklanıyor olabilir. Çünkü böyle tip şeylerde Nespresso'nun işte ısı kontrollü bazı makineleri çıktı bildiğim kadarıyla. Bir de işte Morning falan var. Onlarla bunlarla daha güzel kahveler alabilirsiniz ama bence genel olarak çok iyi. Hatta ben bir kere daha tuşa basacağım. Bakalım ne yapacak. Gördüğünüz gibi böyle akıyorsa aslında baya baya sonuna akıtıyor. Burada biraz şey yapmış olduk. Böyle şeylerde Americano yapmak istediğinizde iki kere basıp Americanomsuluk yapıyorsunuz açıkçası. Benim hoşuma gitti. Whirl Roastery yani bir Nespresso'dan beklenebilecek maksimum şey veriyor. Onun için güzel. Denemekte tavsiye ederim arkadaşlar.